Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün hırsız videolar çekeceğiz arkadaşlar. İki, üç, gördüğünüz iki eve soygun yapacağım. Siz de tahminlerinizi ama en iyi soygun bu ev olur diyorsanız yorumlara bir yazın. Bu ev diyorsanız yorumlara iki yazın. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazırsanız soyguna başlıyorum. Arkadaşlar girdim. Evet. Arkadaşlar. Oo arkadaşlar. Arkadaşlar. Şuradaki sandıklar boş değildir. Bakalım. Arkadaşlar bunlar bir işe yaramaz. Oo arkadaşlar set. Arkadaşlar birisine aşık olmuş bu adam. Şunu da alalım. Güllere ihtiyacım yok. Boş. Uy arkadaşlar. Al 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 al. Al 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 al. Al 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 al. Arkadaşlar bu adam ne kadar zengin, bizim haberimiz yok. Arkadaşlar gereksiz şeyler at. Arkadaşlar bu gereksiz. Ba iki tane bir balta yeterli. O biz de bir milyon tane balta almışız arkadaş ya. Doğru. Sadece elmas alıyorum. Arkadaşlar.
Arkadaşlar otuz tane küreği ne yapacağım ya? üç dakikada bir ev soyamadım bu saçmalıklar yüzünden. Hı, uyuyalım. Arkadaşlar evini de dağıtalım. Ama toplaması zor olsun. Arkadaşlar adam nerede diye sorarsanız o tatile çıkmış arkadaşlar. Bu yüzden burada değil. Arkadaşlar dalıyorum. Sandık işimizi yaramaz. on iki tane kılıç. İyi. Çapa hiç bizim içimize. Arkadaşlar bunları videodan sonra alırım. Arkadaşlar güllerini de götürün. Arkadaşlar şuraya koyalım eşyalarımızı, buradan gidip alırız. Arkadaşlar şurada ev var. Arkadaşlar burada ev yokmuş.
Ya arkadaşlar, adamın evi de bayağı lüksmüş. Arkadaşlar, şimdi koskocaman bir eve gideceğiz. Koskocaman ev. Arkadaşlar, bu ne biçim ev yeri? Sanki bizi hipnoz etmeye çalışıyorlar. Baksanıza hareket ediyor. Arkadaşlar, bu ne? Hareketler çıkartıyorlar. Oy arkadaşlar, evi de bayağı büyükmüş. Bayağı. Arkadaşlar, şuradan bir toplayayım toplayayım. Arkadaşlar, tahtaya çok ihtiyacımız var. Topla topla bitmez arkadaşlar. Ha arkadaşlar, burada bir gizli geçit olabilir. Ha arkadaşlar. Arkadaşlar, kazmayı almayı unutmuşum. Hmm, arkadaşlar. Bu ev gözümü biraz şüpheli durdu arkadaşlar. Ha arkadaşlar, çok güzel lan. Tahta kılıç yapalım. Ya da tahta kazma yapalım. Tahta kılıç da yapalım. Oo arkadaşlar. Buradan da vefat etme şeyi varmış.
Arkadaşlar kaldık. Beş tane toprağımız var. Tahtamızı harcamayalım. Ben noob değilim. Bunları taşıyayım. Arkadaşlar ben şurada biraz uçacağım. Aa, arkadaşlar yarına kadar uyumuşum. Arkadaşlar şurayı kısa atladım. Arkadaşlar kaç tane setimiz oldu ya? Neyse arkadaşlar bu da güzel. Koyalım. Arkadaşlar gereksizleri şuraya koyuyorum. Arkadaşlar bunlar işe yaramaz şeyler. Arkadaşlar bir tane daha alalım. Şuradan yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar çok da işe yaramaz olmuş. Kılıçları almış. Şimdi gidiyoruz, gidip ne alıyoruz ya? Arkadaşlar bütün eşyalar nerede? Arkadaşlar bunlar adamın tek işi. Bütün eşyaları mıydı? Arka- Arkadaşlar şu benim olmadığı için o eve gideceğim, götüreceğim hepsini. Ha, şuraya koyalım şimdilik.
Evet arkadaşlar, bugün iki eve soygun yaptık. Siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.